Merhaba arkadaşlar. Noktalama işaretleri ile ilgili soru çözümü yapacağız. Sorularımıza geçelim. Noktalama işaretleri ile ilgili ilk sorumuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı e, kazanım kavrama testleri beceri temelli sorulardan. E, sorumuza bakalım. Bu metinde virgül numaralanmış görevlerinden hangisiyle kullanılmamıştır diyor. Bir numarada görevine bakalım. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır demiş. İki numarada ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için kullanılır demiş. Üç numarada anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Dört numarada da eş görevli sözcük veya sözcük gruplarını ayırmak için kullanılır demiş. Evet, metnimizi okuyalım. Rus mühendisler bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Türkmenistan'da, ki o zamanlar Sovyet Birliği'ne bağlıydı, petrol arıyorlardı. Bakın burada o zamanlar Sovyet Birliği'ne bağlıydı, petrol arıyorlardı. Ne yaptı? Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullandı. O zaman bir numarayı eledik. Bu çalışmalar sırasında büyük bir doğal gaz rezervi bulundu. Doğal gazı çıkarmak ve işlemek için sondaj kuleleri, depolama alanları kuruldu. Sondaj kuleleri, depolama alanları, eş görevli sözcükleri de ayırmak için kullandık. dört numarayı da sildik. Ancak zemin üzerindeki yükü taşıyamadı ve çöktü. Burada da bir virgül var. Hangi anlamda kullanılmış olabilir? Anlam karışıklığını önlemek için mi yoksa ara sözleri kullanmak için mi, ayırmak için mi? Bakalım. Ancak zemin üzerindeki yükü taşıyamadı ve çöktü. Bakın anlam karışıklığını önlemek için ne yapmış? Üzerindeki yükü taşıyamadı ve çöktü. Kim taşıyamadı? Zemin. Kendi üzerindeki yükü anlam karışıklığını önlemek için kullandığı için üçü de sildik. Cevabımız Bursa olarak çıktı ama yine de devam edelim, sağlama alalım. Büyük bir krater oluştu ve çevreyi tehdit eder boyutta metan gazı ortaya çıktı. Bilim insanları çevre köylerdeki köy, köylerdeki insanların, hayvanların ve bitkilerin zarar görmesinden endişelenerek gazı kontrollü bir şekilde yakmaya karar verdiler. Bu kontrollü yangın günümüzde de devam etmektedir. Evet, ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için kullanılan bir virgül yok. O yüzden cevabımız Bursa. Beceri temelli sorulardan bir diğeriyle devam ediyoruz. Bu metinde virgülün aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur diyor. Evet, iki bin on sekiz on dokuz yirmi L G S'deki soru tiplerine bunlar çokça benziyor. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi yayınladığı örnek sorular bunlar. Şimdi aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur diyor. Neyin? Virgülün.
Okuduğunu anlama sorusu aslında biraz da. Ee, Küçük Prens bana aniden, bakın virgülümüzü çizelim, bana aniden çalıları koyunların yediği doğru mu diye sordu. Evet, bu doğru dedim. Virgüllerimizi çizdik. Şimdi işlevlerine bakalım, eleme yapalım. Birbiri ardınca sıralanmış eş görevli sözcük veya sözcük gruplarının arasına konur dedi. Şimdi yukarıdan baktığım, yukarıdaki metne baktığımızda eş görevli sözcüklere ayırmıyor. Cevap Adana gibi ama diğerlerini bulmaya çalışalım. B. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlenin bitimine konur. Evet. Ne diyor bakın? Çalıları koyunların yediği doğru mu? Alıntı bir cümle, virgül koymuş. O yüzden Bursa'yı eledik. C. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Evet, Küçük Prens bana aniden, bakın konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna virgül konmuş. C'yi de eledik. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak red, kabul veya teşvik bildiren, peki, yok, elbette gibi kelimelerden sonra konur. Evet, bakın burada e, onay bildiren evet sözcüğünden sonra da virgül konmuş. Yani bu işlevinde karşılamış virgülün, fakat birbiri ardınca eş, sıralanmış eş görevli sözcüklerin ayırmamış. Cevabımız Adana. Bu parçada bir, iki, üç kurallarından hangilerinin örneği vardır diyor. Evet, birinci kuralımıza bakalım. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle ve ibarelerin sonuna ünlem işareti konur. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Bilinmeyen, kesin olmayan ve şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için soru işareti kullanılır. Bakalım hangilerinin örneği yukarıdaki parçada var. Son bestelerimden biri olan dokuzuncu Senfoni'yi dinlemeyen yoktur. doksanlı yıllarda okullarımızda teneffüs zili bile oldu. Ne var ki ben dokuzuncu Senfoni'nin tek bir notasını bile duyamadım. Duymayan bir müzisyen kulağa imkansız gibi geliyor değil mi? Oysa kafamın içi seslerle dolup taşıyor. Şimdi baktığımız zaman dokuzuncu Senfoni'nin ne yaptı? Özel adlara getirilmiş iyelik durum bildirme ekleri kesme işaretiyle ayrıldı. O yüzden ikiyi aldık. Niye özel isim? Çünkü bu, değil mi? Ee, bir bestekarın bestesinin özel adı. Bu sebeple. Bir numaralı kuralımız da sevinç, kıvanç, acı, korku, bak şaşma gibi duygular anlatan cümlelerin sonuna kalır. Bakın şaşıyor kendi kendisine. Duymayan bir müzisyen, ünlem. Yani bir numara da var diyoruz. Bilinmeyen, kesin olunmayan, olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için soru işareti kullanılır diyor. Burada öyle bir örnek yok. Cevabımız bir ve iki, yani Bursa olarak ortaya çıktı. Bu cümlelerde kesme işaretinin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur? Bakın bunlar yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek soruları. E, adeta kuralı kendisi veriyor. Bütün bilgiyi kendisi veriyor. Sadece sizden okuduğunuzu anlamanızı istiyor. E, L G S'de de böyle sorular geliyor. O yüzden bu soruları çözmek e, faydalı olacaktır. E, kesme işaretinin aşağıdaki işlevlerinden hangisinin örneği yoktur yukarıdaki cümlelerde bakalım. A. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Özel adlara getirilen durum eklerini ayırmak için kullanılır. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Seslerin söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için, seslerin düştüğünü göstermek için kullanılırmış. Bakalım. Topkapı Sarayı'nda bulunan bakır pişirme kapları oldukça büyüktür. Topkapı Sarayı. Ne oldu? Özel ada getirilen durum eklerini ayırmak için kullanıldı. Bursa'yı eledik. Şüphe dolu gözlerle dostum nen var? Her şey yolunda mı diye sordu. Bakın burada neyin var derken neyin var derken i'nin düştüğünü göstermek için, yani seslerin söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılmış. Denizli gitti. Üçüncü Selim İsmail Dede Efendi'nin bestelerini severek dinlemişti. Evet. Burada da kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmak için kullanmış değil mi? İsmail Dede Efendi saygı bildiriyor efendi. Nini ayırmış kesme işaretiyle. Cevabımız Ceyhan. Noktalı virgülün bu işlevine uygun bir kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Noktalı virgül cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. A. Bu yörede erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, kız çocuklara ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca adları verilir. Bakın burada ne olmuş? Erkek adlarını virgüllerle ayırmış, kız adlarını virgüllerle ayırmış. İşlev neydi? Verilen işlev virgüllerle ayrılmış tür veya takımlar birbirinden. Evet, virgüllerle ayrılmış takımlar var. Ne takımı var? Erkek isimleri, kız isimleri grupları, takımları var. Bunları da bakın noktalı virgülle ayırmış. Cevabımız Adana. Diğer şıklara bakalım. Noktalı virgül hangi görevde kullanılmış? İşimizi sağlam alalım. B. Sevinçten, heyecandan içim içime sığmıyor. Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum. Evet, burada sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Değil mi? Sıralı cümleleri niye ayırmak için kullanılmış? Bağırmak, kahkahalar atmak, ağlamak istiyorum derken iki ayrı gruba gelen iki gruptaki cümlelerin içindeki virgüller çok olduğu için yine noktalı virgülle ayırmış. Yeni usul şiirimiz zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu derken burada da bakın Yüklemden uzakta kalan ögeyi ayırmak için kullanılmış. Niye? Virgüllerle farklı sözcükler ayrıldığı için. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Burada da yine virgüllerle ayrılmış sıralı cümleler var. Tekrar ayırmak istiyor. O yüzden ne yapıyor? Noktalı virgülü kullanıyor. Cevabımız Adana. Bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Kusursu, kusursuz bir tatil yapmak, huzura ve mutluluğa ulaşmak, e, senenin yorgunluğunu atmak düşüncesiyle yola çıkanlar. Bakın, kusursuz bir tatil yapmak, huzura ve mutluluğa ulaşmak, değil mi? Eş görevli sözcük gruplarına ayırmış burada ikisini. O zaman bir ve ikiyi eledik. Devam. Senenin yorgunluğunu atmak düşüncesiyle yola çıkanlar çoğu kez hayal kırıklığına uğrayıp pişmanlık yaşarlar. Çünkü çıkacakları yolculuktan, gezecekleri yerlerden çok şey beklerler. Çıkacaklar yolculuktan, gezecekleri yerlerden yine eş görevli sözcük gruplarına ayırmış dörtte. Fakat üç numaralı virgülde bakın yol, yorgunluğunu atmak düşüncesiyle yola çıkanlar diyor. Farklı bir görevde kullanılmış. O yüzden cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde noktalı virgül yanlış kullanılmıştır diyor. Osman, Nuri, Ceylan, Mesut ve Hüseyin'den daha uzundu. Burada bakın virgüllerle ayrılmış eş görevli sözcükler olduğu için Osman'ı diğerlerinden uzunluğunu belirtmek için virgül kullanamaz. Noktalı virgül kullandı, doğru kullanılmış. Onu çok aradım ama hiçbir şekilde ulaşamadım. Bursa Dursun doğru cevap olabilir. Diğer şıklarımıza bakalım. Ahmet yıllar sonra arkadaşlarını görmüştü. Çok mutluydu. Ahmet yıllar sonra arkadaşlarını görmüştü. Çok mutluydu. Ne oldu? Bakın virgül de kullanıldığı için burada sıralı cümleyi ayırmak için noktalı virgül kullanılmış. Doğru. Bahçelerde domates, biber, patlıcan, tarlada arpa, buğday, yulaf göreceksiniz. Burada da bakın virgüllerle ayrılmış takımları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanıldı. Ne takımları var? Bahçedeki domates, biber, patlıcan, tarladaki arpa, buğday, yulaf takımları var. Cevabımız Bursa. Niçin Bursa? Onu çok aradım. Ama burada zaten bir bağlaç bulunduğu için, yani iki cümleyi birbirine bağlayan arada bir bağlaç olduğu için ekstra ayırmak için biz noktalı virgül kullanmamıza gerek yok. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde bir noktalama yanlışı yapılmıştır? A. Tatile şunları götüreceğim. Açıklama yapmak için iki noktayı kullanmış. Kitaplarım ve huzur dediği için bakın V'yi kullandığı için dikkat. Götüreceği şeylerin sınırını çizmiş. O yüzden cümleyi bitire, bitirmek için nokta koymuş. Eğer V değil de virgül koysaydı demek ki daha götüreceği şeyler vardı. üç nokta koyması gerekirdi.
B. Hayattan beklentimiz şudur, mutlu olabilmek. Açıklama yapmak için noktalı virgül koymuş. Bu bir yazım yanlışıdır. Açıklama yapmak için ne koymamız lazım? İki nokta koymamız lazım. Aynı yukarıdaki gibi. O yüzden cevabımız çıktı aslında Bursa ama diğerlerine de bakalım. C. Sıfat isimleri niteleyen ya da belirten sözcüklere nedir? Bakın sıfatı açıklamak için iki nokta koydu. D. E, bir internet adresi vermiş Türk Dil Kurumu'nun. H T T P iki nokta eğik çizgi eğik çizgi T D K nokta org nokta T R en çok faydalandığım sayfadır. Evet, iki nokta internetle, internet adreslerinde de kullanılır. Doğru kullanılmış. C'de de doğruydu. Sağlamamızı da yaptık. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla gösterilen yerlere virgül getirilmemesi olumsuzluk bildiriyor. Getirilmemesi anlam karışıklığına sebebiyet verir, sebep olur diyor. E, anlam karışıklığına ne sebep oluyordu? Genellikle adlaşmış sıfat. Dikkat edin. Konu anlatımımızda da buna değinmiştik. A. Hayır, onu demek istememiştim. Burada onay veya red bildiren sözcükten sonra virgül gelmiş. Yani anlam karışıklığıyla bilgisi yok. O kardeşini hep özlüyordu. Evet, buraya virgül gelmezse bakın o kardeşini özlüyordu hep. Hangi kardeşini? Sanki o sözcüğü sıfat olacakmış gibi. Ama virgül koyduğumuzda bunun bir zamir, bir kişi olduğunu, o ve kardeş kişisinin ayrı iki kişi olduğunu anlıyoruz. O yüzden buraya virgül koymazsak anlam karışıklığı olur. Cevabımız Bursa. Diğerlerine niye konmuş? Çabucak buraya gelin diyormuş. Evet, aktarma cümlelerinden sonra virgül konur. Adam pazarlık için diretiyordu. Evet, e, yüklemden uzak e, ögeyi özneye ayırmak için virgül koyabiliriz. Burada da koyduk. C ve D'yi de eledik. Cevabımız Bursa. Evet arkadaşlar, noktalama işaretleri ile ilgili on tane çoktan seçmeli soru çözdük. Bunların büyük bir çoğunluğu Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek sorularıydı. Bu sebeple L G S'ye yönelik olması bakımından önemliydi. Sizler de kendi soru bankalarınızdan noktalama işaretleri ile ilgili konuyu, konu videosunu izleyip konunuza çalışıp sorularınızı çözebilirsiniz. Hepimize iyi dersler, iyi çalışmalar.